Bende dil zekası yok. Oturup dil çalışmaya zaman ayıramıyorum. Ben zaten sayısalcıyım. Hollandaca öğrenemem. Yaş 40, Hollandaca öğrenmek bizden geçti. Hollandaca öğrenmek için bir yerde çalışmalıyım. Halkın arasına karışmalıyım. Hollandaca'da dil bilgisi kuralları çok fazla. Garip garip bir sürü ek var. Aslında Hollandaca öğrenmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ana dilini öğrenen herkes başka dilleri de öğrenebilir. Profesör Doktor Stephen Krashen. Bu tespit yaş, zeka, dil bilgisi kuralları vesaire vesaire dil öğrenmenin önündeki bütün engelleri kaldırıyor. Hangi yaşta olursanız olun, eğitim seviyeniz ne olursa olsun, sözelci veya sayısalcı olun hiç fark etmez. Dil bilgisi kuralları hem çok olsun hem de çok karmaşık olsun. Hiç önemli değil. Ana dilini öğrenen, yani zihinsel veya işitsel bir rahatsızlığı bulunmayan herkes diğer tüm dilleri de öğrenebilir. Size bunu bir örnekle göstereyim. Masanın İngilizcesi table'dır. Hollandacası da the tafel'dır. Herkes anladı değil mi? Öyleyse siz hem İngilizceyi hem de Hollandacayı öğrenebilirsiniz. Canım teyzem, canım abim, ben de öğrenebilir miyim diye sorma. Dua ezberlemedin mi? Kitap okuyup yeni şeyler öğrenmiyor musun? Evet, sen de öğrenebilirsin. 55 yaşında olsan da öğrenebilirsin. Hiç önemli değil. Belki zihnin biraz dolu veya yorgundur. 10 yaşındaki bir çocuğa, 20 yaşındaki bir gence göre belki daha yavaş öğrenirsin. Ama kesinlikle sen de öğrenebilirsin. Çoğumuz oturup şarkı sözlerini yazarak veya okuyarak öğrenmemişizdir. Arabada, otobüste tekrar tekrar duyarak, dinleyerek, belki istemeden çoğu şarkının tümünü veya bir kısmını öğrenmişizdir. Peki bugüne kadar neden yabancı dil öğrenemedik veya öğrendiklerimizi konuşamadık? Çünkü dil öğrenmenin doğasından uzaklaştık. Doğal dil öğrenmeyi bir kenara bırakıp suni yollarla öğrenmeye çalıştık. Aslında dili değil, kurallarını öğrendik. Dili değil, dil ile ilgili şeyleri öğrendik. Bir yabancı dil çocukların öğrendiği gibi çok tekrar ve sık tekrar ile öğrenilir. Dil öğrenmenin tanımı budur. Çok tekrar, sık tekrar. The tafel'ın masa olduğunu anlamanız onu konuşacağınız anlamına gelmiyor. Bu kelimeyi farklı farklı cümlelerde defalarca duymanız gerekiyor. Hollandaca cümle dizilimi Türkçe'ye benzemeyebilir.
Çevremizdeki her insan birbirinden farklı. Nasıl ki biz onları bir kalıba sokmadan olduğu gibi kabul ediyoruz. O halde Hollandacayı da olduğu gibi kabul edeceğiz. Zaten Hollandacaya çok fazla maruz kaldığımızda dil bilgisini ve cümle dizilimini de öğrenip içselleştireceğiz. Hiçbir çocuk ana dilini öğrenirken bu videonun başındaki bahaneleri öne sürmez ve benzer kaygıları yaşamaz. Küçük yaşıyla, bilinçsiz tavrıyla hangi dile maruz kalıyorsa o dili öğrenir ve onu edinir. Bu yüzden dil öğrenmek çocuk oyuncağıdır. Hülya Avşar'ın güzel bir sözü var. İngilizler çok zeki, 4 yaşındaki çocuk İngilizce konuşabiliyor. Hayır, 4 yaşındaki İngiliz İngilizce, Çinli Çince, Türk Türkçe konuşur. Her çocuk hangi dile maruz kalırsa onu konuşur. Beyinde Language Acquisition Device yani dil edinim cihazı denilen bir bölüm var. Nasıl ki yemek yediğimizde besinlerin ayrışması veya depolanması için bir çaba sarf etmiyoruz. Aynen öyle de bir dili öğrenirken zihnimize müdahale etmemize çok gerek yok. Yeter ki zihnin ihtiyacı olan kelime gıdasını ona sağlayabilelim. Ona anlamı net olan kelimeleri çok defa gönderebilelim. İki şekilde dil öğreniriz. Görerek ve duyarak. Yani okuyarak, dinleyerek ve izleyerek. Sizin tüm ihtiyacınız her fırsatta zamanınızı okumaya ve dinlemeye ayırmak. Konuşarak dil öğrenilmez. İnsan bildiğini konuşur. Para harcayarak para kazanabilir misiniz? Hayır. Para biriktirerek para kazanabilirsiniz. Konuşarak uzay hakkında bir şey öğrenebilir misiniz? Hayır. Konuştuğunuz kişiden muhakkak bir şeyler öğrenirsiniz. Ama bu hiçbir zaman okuyarak veya dinleyerek öğrenebileceğinizin önüne geçemez. İşte Hollandacayı öğrenmek için de okuyarak, dinleyerek ve izleyerek zihin kumbaranızda bir sürü kelime biriktirmeniz gerekiyor. Peki zihnimizin dil öğrenme sürecini yöneten bölüme Hollandaca kelimeleri veya cümle yapılarını nasıl etkili bir şekilde göndeririz? Nasıl çok tekrar ve sık tekrar yapabiliriz? Hollandacayı en hızlı şekilde nasıl konuşabiliriz? Bunun için sizin günlük aktif zamanınızdan çok fazla bir şey istemiyorum. Ancak tüm pasif zamanlarınıza talibim. Dinleme yapmak için telefonunuza direkt oynatma listesi indirin. Sürekli bir kulağınızda Hollandaca olsun. Bununla ilgili program linkini de açıklama kısmına yazacağım. Öncelikle açıklama kısmında 1 numaralı maddede yazdığım siteye gireceğiz. Bizim ana çalışma materyalimiz bu sayfa olacak. Diğerleriyle de bu sayfada öğrendiklerimizi destekleyeceğiz. www.nt2taalmenu.nl. Açıklama kısmında 1 numaralı maddede bu siteyi bulabilirsiniz. Direkt bu linke tıkladığınızda sizi bu sayfaya getirecek. Buradaki seçeneklerden Seviyenizi seçebilirsiniz. Eğer bundan önce biraz ders almışsanız ve bu sitede çalışmamışsanız bu siteden seviyenize göre bir bölümü seçebilirsiniz. Ben A1'den size kısaca bir tanıtım yapacağım. Buraya tıkladığınızda karşınıza modüller çıkıyor. A1'de mesela 15 tane modül var. Modül 1'e giriyorum. Her modülün içinde 15 ile 20 arasında alıştırma var. Oefening dediği alıştırma, 10 tane alıştırma veriyor. Eğer devam etmek isterseniz ekstraları da var. Ben onları da yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Mesela Oefening 1'e girdim. Her modülün ilk alıştırması, yani Oefening 1 konu anlatımı. Her Oefening 1'de 100 tane farklı cümle var. Start dedim, başladı. Önce sayıları gösteriyor. Eğer bunun üzerine, sayının üzerine tıklarsanız yazılışını ve okunuşunu tekrar gösteriyor. Ben ilerliyorum. Bu site sizi temelden alıyor. Kelime seviyesinden yavaş yavaş uzun cümleler seviyesine çıkarıyor. Mesela ilk derste ilk başladığı kelime televizyon. Bunu size telaffuz ediyor. Üzerine tıkladığınızda üst tarafta yazılışını görüyorsunuz ve bu sefer biraz daha yavaş bir şekilde telaffuzunu veriyor. İlerliyorum. Bu sefer bu bir televizyon diyor. Radyonun tanıtımını yapıyor. Evet, şimdi bize adamın tanıtımını yapıyor. İngilizcesi olanlar bunu biraz daha kolay anlayabilir ama sonuçta hiç İngilizcesi olmayanlar da oktan bu bir adam demek istediğini anlayabilir. Evet, adamı öğretti. Şimdi ne yapıyor? The man loopt. Adam ne yapıyor adam? Yürüyor. Adamın yürüdüğünü bize öğretiyor. Kadını tanıtıyor. De vrouw loopt. Kadın yürüyor diyor. De tafel masayı tanıttı. Evet, şimdi kadını tanıttı. Masayı tanıttı. Yürümeyi bize gösterdi. Şimdi de vrouw loopt naar de tafel. The man loopt naar de tafel. Adam masaya doğru yürüyor. Tafel'ı öğretti. Adamı öğretti. Yürümeyi öğretti. Naar. Naar bize öğretmemişti ama adam masaya doğru yürüdüğü için hemen bakın naar e doğru anlamında çıkarım yapıyoruz. Evet, şimdi telefonla masayı birleştiriyor. The telephone and the tafel. Telefon ve masa. And ve demek. Biraz daha ilerledim. Şimdi adamı öğrendik. Naar e doğru demekti. Televizyon. Televizyon. Burada ne yapıyor adam? Televizyon izliyor. O zaman kijkt ne demek? İzlemek demek. Bakmak demek. Televizyona doğru bakıyor. Bu cümleyi hemen anlamasanız bile problem değil. Dediğim gibi beynimizdeki o dil edinim cihazı bunu zamanla çözümleyecek.
İlerleyen bölümlerde masanın üzerindeki televizyonu açıyor, televizyonu kapatıyor. Bu şekilde sürekli geçmişten aldığı bilgilerle tekrar ediyor ve size yeni bilgiler öğretiyor. Yani çok tekrar ve sık tekrar ile size Hollandacayı öğretiyor. Ben Oefening 1'e, yani her modülün konu anlatımının yapıldığı bölüme bir defa çalışıyorum. O 100 tane cümleyi bir defa normal dinliyorum. Bir defa resme tıklayarak, cümleyi görerek ve aynı zamanda slow motion'da dinleyerek 100 cümleyi çalışıyorum. Ertesi gün tekrar çalışıp alıştırmalarına başlıyorum. Bu şekilde daha etkili ve kalıcı oluyor. Her 3 modülün sonunda gördüğünüz gibi testler var. Ben 3 modülü bitiriyorum. Ertesi gün birinci modülün, ikinci modülün ve üçüncü modülün Oefening 1'inde bulunan 100 tane resmi tekrar ediyorum. Ondan sonra testi çözüyorum. Böylelikle çok tekrar ve sık tekrar yapmış oluyoruz. YouTube'da juf m nt2 diye bir kanal var. Bu kanalın linkini de özellikle şu part 1'in linkini, oynatma listesinin linkini açıklama kısmına 2 numara olarak ekleyeceğim. Bu web sitesiyle birlikte Jufem'in bu part 1'inde bulunan 22 tane videoyu beraber izleyebilirsiniz. Bunlar birbirlerini destekleyen videolar. Jufem kanalında kelime öğretimi yapıyor. Kelimeleri çok iyi öğrenmeniz için size görsel ve işitsel olarak olanak sağlıyor. Mesela bunun oynatma listesini telefonunuza indirebilirsiniz. Dersi evde çalıştınız. Sonra yürüyüşe çıkacaksınız. Oynatma listesinden tekrar dinleyebilirsiniz. Ben bir videoyu en az 2 kere veya 3 kere izlemenizi tavsiye ederim. Oynatma listesindeki videoları da hepsini öğrendiğinizi hissettiğiniz ana kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bir oynatma listesine tıkladığınızda yukarıda şu ortada tiki görüyorsunuz. Oradaki bölüme, orada normalde artı var. Oraya tıklarsanız o tik oluyor ve sizin kitaplığınıza kaydoluyor. Daha sonra bu oynatma listesine kolay ulaşabilmek için kitaplığınıza tıklayıp aşağıdan aynı bölümü seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim kitaplığımda Hollandaca ile ilgili birçok oynatma listesi var. Siteden modüllere başladınız. Mesela 2 tane modülü bitirdiniz. Jufem'in videolarına da başladınız. Onların da 10 tanesini güzelce özümsediniz. Ben ondan sonra linkini 3. sırada vereceğim Hakan Hoca derslerine başlamanızı tavsiye ediyorum. Web sitesinden çalıştık.
Juf M videolarından da çalıştık. Hakan Hoca'nın dersine hazır gelmiş oluyoruz. Hakan Hoca'nın dersleri, Hakan Hoca Türkçe bildiği için bizim için çok kıymetli. Çünkü normalde anlamadığımız veya püf noktası olan yerleri bize kendi dilimizde açıklıyor. Yani 9 yaşındaki çocuğu düşünün. Türkçe konuşmayı biliyor. Dil bilgisi kurallarında okulda öğreniyor. Veya kelimelerin ekleriyle, kökleriyle ilgili bilgileri okulda öğretmeninden öğreniyor. Dediklerime çalışıp Hakan Hoca'nın dersine hazır geldiğinizde Hakan Hoca bunun nasıl olduğunu gösteriyor. Bunun mutfağını gösteriyor. Arı bal yapar ama nasıl yaptığını bilmez diyorlar ya. Hakan Hoca işte arının nasıl bal yaptığını anlatıyor. Hem Türkçe'ye hakim hem de Hollandaca'ya hakim olduğu için optimum fayda sağlıyor. Ben derse hazırlıklı gittiğim için kelimelerin çoğunu zaten biliyorum. Dolayısıyla benim için hem tekrar oluyor hem de pratik oluyor. Hakan Hoca'nın derslerinden başlayıp diğerleriyle onu da destekleyebilirsiniz. Problem yok ama ben böyle denedim. Bu şekilde sizin için daha uygun, daha etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü Hakan Hoca'nın dersine geldiğinizde diğer kelimeleri, cümle kalıplarını bilmiş oluyorsunuz ve hazır olarak gelmiş oluyorsunuz. Bir diğer tekrar ve pratik alanı açıklama kısmında 4. sırada linkini vereceğim. Oefenen.nl kanalı. Buradaki videolar 7-8 yıl önce hazırlanmış. Yani biraz eski gelebilir ama pratik yapmak için ve tekrar yapmak için bunlar da farklı bir bakış açısı katıyor. Mesela evle ilgili videoya girdiğimizde önce evle ilgili böyle kısa bir diyalog var. Adam işten geliyor, eşiyle konuşuyorlar. Sonrasında bilgi yarışması tarzı bir şey hazırlamışlar. Vaktiniz el veriyorsa bunu da izlemenizi, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, şu an hocam hiç yazmayacak mıyız, not almayacak mıyız dediğinizi duyar gibiyim. Not alabilirsiniz, problem yok. Ama eğer Duolingo programını kullanırsanız çok fazla not almanıza da gerek yok. Zaten o program size yeteri kadar yazı yazdıracak. Duolingo programını da telefonunuza indirip alıştırmaları yapmaya başlayabilirsiniz. Eğer İngilizce biliyorsanız Bart de Pau diye birinin hem İngilizce altyazılı hem de Hollandaca altyazılı videoları var. Bunları da yine Juf M videoları gibi 2 defa veya 3 defa çalışıp sonra yürüyüşe giderken, bulaşık yıkarken, uzanırken, bisiklet sürerken, alışverişe giderken bulduğunuz her pasif fırsatta dinleyebilirsiniz. Mesela bir tanesini açayım.
Bu şekilde konuşuyorlar. Dediğim gibi İngilizce bilenler bu kanaldan da faydalanabilir. İngilizce bilenler yine Dutch is to be kanalından da faydalanabilirler. Burada da yine aynı izleyip izledikten sonra oynatma listesini pasif zamanlarınızda dinleyebilirsiniz. Evet, çağımızın sorunlarından biri de dizimizi kırıp ders çalışamamak olabilir. Veya bu kadar şeyi yapsam elbette öğrenirim dediğinizi de duyar gibiyim. Ama maalesef bu işin formülü bu. Çok tekrar, sık tekrar. Bir çocuğun her gün toplam 10 saat dile maruz kaldığını düşünün. Yılda 3650 saat ders alıyor. Bizim bu açığı kapatmamız lazım. Ama imkansız değil. Çünkü çocuklar genelde hep benzer şeylere maruz kalıyorlar. Siz okuma ve dinlemelerinizi çeşitlendirerek daha az zamanda daha fazla konuya maruz kalıp onları çok kolay öğrenebilirsiniz. Ve bahsettiğim çoğu şeyi yürürken, markette, sosyal medyada dolaşırken, ne bileyim bulaşık yıkarken, uzanırken indirdiğiniz videolarla halledebilirsiniz. Hatta uyumaya çalışırken, hatta ve hatta uyurken bile odanızın müsaitlik durumuna göre kulaklıkla veya kısık sesle bir şeyler dinleyebilirsiniz. Uyurken dinlenecek video ile ilgili de linki açıklama kısmına bırakıyorum. Ona da bakabilirsiniz. Her gün bu şekilde Hollandaca'ya 3-4 saatinizi ayırırsanız 3 haftada kendinizde muhteşem bir ilerleme kaydedeceksiniz. Bunu göreceksiniz. Ancak bir çocuğu düşünün. Söylenenleri anlıyor, daha sonra konuşmaya başlıyor. Size de böyle olacak. Önce anlayacaksınız. Belli bir kulak dolgunluğuna ve bilgi birikimine sahip olduktan sonra yavaş yavaş konuşmaya da başlayacaksınız. Aynı bardağın taşması gibi. Hollandacayı konuşmak için bir kırılma noktası var. O noktaya geldikten sonra artık yeni öğrendiğiniz şeyler dahil taşmaya, konuşmaya başlayacaksınız. Ha, unutmadan, tekrarlardan sıkıldığınızda kendinizi motive etmek için muhteşem bir cümle var. Hadi aynı şeyi 20. defa duymaktan keyif al. Bu biraz zor ama kendinizi motive ederseniz başaracağınıza hiç şüphem yok. Sonuçta her gün defalarca su içiyoruz ama ondan hiç usanmıyoruz, sıkılmıyoruz değil mi? Hollandaca öğrenmeye de öyle ihtiyaç hissetmeliyiz. O zaman dil öğrenmenin önündeki tüm engeller kalkar, tüm bariyerler yıkılır. Hollandaca öğrenme serüveninizde hepinize başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Bu anlattıklarımın dışında da her türlü yazılı, görsel ve işitsel materyali değerlendirebilirsiniz. Ama dil bilgisi denizinde boğulmamaya dikkat edin. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Esen kalın, başarılar.